Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak zeytin çalısı hakkında konuşacağız. Zeytin çalısı nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. Zeytin çalısı, peyzaj ve çevre düzenlemelerinde tekil veya toplu olarak çit bitkisi olarak da kullanılan çalı türü bir bitkidir. Normalde zeytin ağacı ile hiçbir ilgisi olmamasına rağmen, yaprak ve formunun zeytin yaprağına benzemesi nedeniyle zeytin çalısı ismini almıştır. İşte zeytin çalısı bitkisinin özellikleri. Her zaman yeşil renklidir, yani yapraklarını hiç dökmez. Çok dallı olmasından dolayı dolgun bir formdadır. Çok hızlı büyüyen bir çalı türüdür. Gri yeşil bir yaprak rengine sahiptir. Akdeniz iklimi özelliklerinin hakim olduğu bölgeler için uygundur. Budandıkça daha formlu hale gelir. Çok güzel leylak rengi küçük çiçekler açar. Zeytin çalısı, çit bitkisi olarak rahatlıkla kullanılabilir. İstenildiği şekilde budanabilir olması sayesinde şekil vermek kolaydır. Aynı zamanda küçük ve şirin çiçekleri, çit ve çevre düzenlemesine ayrı bir hava katmaktadır. Arıların ilgisini çeken bir bitkidir. Zeytin çalısı Akdeniz bölgesine özgü bir bitkidir. Türkiye'de doğal olarak Ege ve Akdeniz bölgelerinde yetişir. Zeytin çalısının Türkiye'de yetiştiği bazı iller şunlardır: Ege bölgesi, İzmir, Aydın, Muğla, Manisa. Akdeniz bölgesi, Antalya, Mersin, Adana, Hatay. Marmara bölgesi, Balıkesir, Çanakkale. Zeytin çalısı, kuraklığa ve sıcağa dayanıklı bir bitkidir. Bu nedenle, Türkiye'nin güney ve batı bölgelerinde rahatlıkla yetiştirilebilir. Zeytin çalısı yetiştirmek için güneşli veya aydınlık bir yer seçmelisiniz. Hafif, kumlu ve kireçli toprak kullanmalısınız. Fazla sulamamalısınız. İlkbahar ve sonbaharda budayabilirsiniz. Zeytin çalısı, bakımı kolay bir bitkidir. Bakımı kolay ve dayanıklı bir bitki olmasına rağmen, bazı hastalıklara ve zararlılara maruz kalabilir. Zeytin çalısı hastalıkları. Kök çürüklüğü, bu hastalık, aşırı sulamadan veya mantar enfeksiyonlarından kaynaklanabilir. Kök çürüklüğünün belirtileri arasında yaprakların sararması, solması ve dökülmesi yer alır. Yaprak lekesi, bu hastalık, mantar enfeksiyonlarından kaynaklanır. Yaprak lekesinin belirtileri arasında yapraklarda kahverengi veya siyah lekelerin oluşması yer alır. Zeytin çalısı zararlıları. Yaprak bitleri, bu zararlılar, zeytin çalısının öz suyuyla beslenir ve yaprakların sararmasına ve solmasına neden olur. Beyaz sinek, bu zararlılar, zeytin çalısının öz suyuyla beslenir ve yapraklarda yapışkan bir madde salgılar. Kırmızı örümcek, bu zararlılar, zeytin çalısının yapraklarını deler ve bitkinin zayıflamasına neden olur. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.